Merhabalar EKTAŞ Home takipçileri. Mobilyanın sanatla birleştiği tek adresteyiz. EKTAŞ Home siz değerli müşterileriyle kaliteli ürünleri en uygun fiyatla buluşturan tek adres olma gururunu haklı olarak yaşamaktadır. Çünkü kaliteyi ucuza almayı hak ediyorsunuz. EKTAŞ Home mağazaları gerek yöneticileri ve gerekse tüm personelleriyle siz değerli müşterilerine kaliteli hizmet etme gayreti içinde bulunmaktadırlar. Şimdi siz değerli takipçilerimize sanatsal ruh taşıyan ve sizler için özel tasarlanan Ektaş Home'un klasik avantgard modelini tanıtmak istiyorum. EKTAŞ Home klasik avantgard koleksiyonumuz salon takımı, yemek takımı ve yatak odası takımından oluşmaktadır. Sizler için özenle tasarlanan bu koleksiyonumuz Ankara sitelerde siz değerli müşterilerimiz için iç mimarlarımız tarafından özenle tasarlanmaktadır. Ürünlerimizin ağaç bölümü tamamen gürgen ağacından şekillendirilerek yapılmıştır. Koleksiyonumuz el sanatları olup el oymacılığı sanatına ayrı bir şekil verilmiştir. Ürünlerimizde tercih ettiğimiz kumaş ise birinci derece İtalyan kumaştan yapılmaktadır. Özenle seçilen ipeksi kumaşlar rahat temizlenebilir ve rahat silinebilir olmasıyla hanımların tercihinde ilk sıralarda yer almaktadır. Yemek odası koleksiyonumuzda da yine el sanatlarına önem verilmiştir. Avangard yemek takımı koleksiyonumuz yemek masası, 6 adet sandalye, TV ünitesi, konsol, ayna ve vitrinden oluşmaktadır. Yemek odası koleksiyonumuzda da el oymacılığı sanatının derin izlerini görebilirsiniz. Özellikle hem görsel olarak hem de rahatlık olarak her kesimin fark edeceği şıklık ve kaliteyi hissedebilirsiniz. Klasik avantgard yatak odası koleksiyonumuz ise özenle yapılmış olup ve sanatsal çizgilerin çok belirgin olduğunu görebilirsiniz. Avangard yatak odası koleksiyonumuz modern ve kullanış alanında da göz kamaştırmaktadır. Ürünlerimizin kalitesini siz değerli müşterilerimiz için EKTAŞ Home mağazalarında sergilenmektedir. Siz de kaliteyi ucuza almak istiyorsanızsa buyurun EKTAŞ Home mağazalarına. Takım arkadaşlarımızla birlikte sizlerle EKTAŞ Home mağazalarında kahve içmekten büyük keyif duyarız. Buyurun EKTAŞ Home mağazalarına, hem kahve içelim hem de hak ettiğiniz hizmet ve kaliteyi birlikte inceleyelim. EKTAŞ Home ailesi olarak siz değerli takipçilerimize sevgilerimizi ve saygılarımızı sunarız. Bir sonraki tanıtım videosunda buluşana kadar Allah'a emanet olun ve bizi takip etmeye devam edin.